Bolu'da geçtiğimiz yıl son elli yılın en kurak zamanlarından birisinin yaşanması sonrasında il genelinde yaşanan altmış orman yangınında iki yüz hektarlık orman alanı zarar gördü. yüzde altmış beşi ormanlarla kaplı olan ve ülkenin pek çok yerinden tatilcilerin doğayla iç içe vakit geçirmek için tercih ettiği Bolu'da yaşanan orman yangınlarının büyük çoğunluğunun insan kaynaklı olduğu tespit edildi. Özellikle piknik için yakılan ateşlerden dolayı orman yangınlarının çıkması sonrasında Bolu Orman Bölge Müdürlüğü yeni mesire alanları oluşturmak için çalışmalara başladı. Yangınlarda zarar gören orman alanlarında da ağaçlandırma çalışmalarının devam ettiğini belirten Bolu Orman Bölge Müdürü Şaban Bıyıklı şöyle konuştu.
iki bin yirmi yılında e, Bolu Bölge Müdürlüğümüzde yaklaşık olarak altmış civarında orman yangınımız oldu. Bu altmış civarındaki orman yangınımızda iki yüz hektar civarında orman alanımızı kaybettik. Tabii bu kaybettiğimiz orman alanlarıyla ilgili e, şu andaki çalışmalarımızla birlikte ağaçlandırmasını devam ediyoruz. Bunları inşallah e, yılı tamamlanmadan ağaçlandırmış olacağız. E, bu orman alanlarındaki yangınlarımızın büyük çoğunluğu insan kaynaklı tabii ki. İster istemez insanlar e, yoğun şekilde ormana rağbet ediyor. Ormanlarımızdan faydalanmak istiyor. E, tabii bir kısmı da e, yıldırım kaynaklı. E, bilinmeyen sebepleri var. E, bundan dolayı insanlarımızın bu güzelim ormanlarımıza sahip çıkmasını istiyoruz. Ormandan faydalanmak tabii ki herkesin hakkı, her insanımızın hakkı. Bilinçli şekilde faydalanırsak e, bu faydalanma daha uzun süre, daha etkili olacağını düşünüyoruz. Bu faydalanmayla ilgili bölge müdürlüğümüzün muhtelif yerlerinde mesire yerleri oluşturuyoruz, oluşturduk. Bir sürü mesire yerimiz var ve tabiat parklarımız var, milli parklarımız var. İnsanlarımızı bu alanlarda e, rekreasyon amaçlı kullanmalarını e, tavsiye ediyoruz ve yeterli olmadığını düşündüğümüz için e, daha ilave olarak bir sürü daha mesire yeri tespit çalışmalarımız var. Bu tespit çalışmalarıyla beraber yani Bolu bölgemizin hem Bolu halkına ve Bolu'ya dışarıdan gelecek olan insanlarımızın rekreasyon anlamında ormandan faydalanmasına e, açmış olacağız. E, rastgele insanlarımızın kontrolünün güç olduğu yerlerde piknik yapmamasını, buralara rastgele dağılmamalarını e, tavsiye ediyoruz. Çünkü bir ateş, bir kıvılcım, bir dağı, bir ormanı yok edip gidiyor. O yüzden insanlarımızı kontrollü ve e, denetimi olabilecek yerlerde e, rekreasyon olarak faydalanmasını e, önemsiyoruz. Ormanlarda elbette ki e, ateş yakılması yasak. E, ateş yakılmasının yanında rastgele, kontrolsüz, izinsiz şekilde ormanlara giriş ve çıkışlarımız bizim e, bu sezonda, yaz sezonunda e, yangın komisyon kararlarıyla Alınarak e, yasak hali zaten geliyor. E, tabii ki insanlarımızın yaylacılıkla, orman üretimiyle, hayvancılıkla iç içe olan insanların e, bilgi vermesi şartıyla ormana gir, giriş çıkışları sorun sıkıntı yok ama rastgele insanlarımızın ormana giriş çıkışları e, mutlaka idari para cezası gerektiriyor ve görüldüğünde, takip edildiğinde hem jandarmamız hem e, bizim orman muhafaza memurlarımız aracılığıyla bu uyarılar yapılmak suretiyle e, etkin şekilde e, uygulanmaya çalışılacaktır. Geçmişteki bu kadar kuraklığı ve sıcağı görmediği kadar kurak ve sıcak geçiyor son yıllar. Özellikle geçen yıl belki son elli yılın en kurak yıllarından bir tanesiydi ve bu iki bin yirmi bir yılının da öyle olacağı öngörülüyor. Bundan dolayı insanlarımızın e, çevresine, doğasına e, dikkat etmesi lazım, sahip çıkması lazım. İnsan faktörü olmayan bu iklim değişikliği dediğimiz bu küresel ısınmayla birlikte e, yangın riskleri bir kat daha artıyor. Bizim bölgemizde de yani son yıllardaki e, nemin, nispi nem dediğimiz nemin yüzde otuzun altına düştüğü çok nadir olurdu. Fakat geçen yıl çoğu zaman yüzde onlarda, yüzde sekizlere kadar düştüğü zamanlar oldu. E bu şu anlama geliyor. Yani e, ufacık bir kıvılcımın çok büyük yangınlara sebebiyet vereceğini işaret ediyor.